Garnitürlü dalyan köfte, spagetti yatağında. Çatlamayan, dağılmayan, tam tutan, misafire göre şık sunumlu, iştah açıcı bir kıyma yemeği. Siz spagetti yerine püre ya da pilavla, garnitür yerine haşlanmış yumurtayla, dana kıyma yerine tavuk kıymayla da aynı tarifi deneyebilirsiniz. Garnitürü kendiniz de haşlayabilir, dilerseniz hazırda kullanabilirsiniz. Köfte harcını yağlı kağıt üzerinde bastıralım, ortasına garnitürümüzü yerleştirelim. Yağlı kağıda sarılı dalyan köftemizi 180 derecelik ısınmış fırında yarım saat pişirelim. Daha sonra yağlı kağıdını çıkaralım. Hazırlamış olduğumuz salçalı suyla 10 dakika kadar tekrar fırında pişirelim. Dalyan köftemizi makarna, pilav ya da püreyle bir parmak genişliğinde dilimleyip servis edelim. Garnitürlü dalyan köfte servise hazır. Afiyet olsun.